Herkese günaydın. Ben gidiyorum markete.
Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nereye gidiyoruz biz seninle?
Markete.
Ekmek alacağız değil mi?
Ekmek.
Evet.
Önce kardeş, kardeşini anlıyoruz.
Evet. Hadi gel. Hızlı hızlı bak o tarafa git. Fırın orada. Evet bak fırın orada. Gidelim şimdi ekmeğimizi alalım. Karnımızı doyuralım. Değil mi anneciğim? Sabah sabah o kadar sıcak var.
Yalnız bu takım bayağı dayanıklıymış. Biri M yedi yüz altmış iki spreye düşmedi, öbürü S M iki K'ya düşmedi. Şuradaki Kar doksan sekizi alalım. Bu kadar arkadaşlar. Loot'u uzun tutmuyorum.
Sonunda karşınıza bir köylü kızı olarak gelmiş bulunmaktayım.
Açabilir miyim? Açabilir miyim? Açabilir miyim?
Neyi açabilir miyim? Tam açacağız zaten. Saat şu an bir. Ben işlerimi hallettim. Çamaşır makinesini açtım. Bulaşık makinesini açtım.
Açabiliyorum. Açabilir miyim?
Kahvaltımızı yaptık. Ortalığı topladım. Neyi anneciğim? Tamam. Tamam yapacağız. Hamurumu yoğurdum. Geçenlerde söylemiştim. Mantı yapacağız. Hamurumu yoğurdum.
Açabilir miyim?
İç harcımı hazırladım.
Miyim?
Birazdan Altun gelecek ve başlayacağız. Ne oluyor anneciğim sana ya? Ne oluyor? Küstün, ne yapayım? Küs. Sana küstüm diyor bir de ya. Beni tehdit ediyor. Küs. Ben de sana küstüm o zaman. Bitti. Bitti, konuşmuyorum. Bu arada annem şöyle şey getirdi. Keçi boynuzu. Ee, aranızda bilen var mı bilmiyorum ama ben bunu çok seviyorum. Böyle yemesi. Bu genelde saç uzatma. Yani her şeye iyidir ama e, saç uzatmada çok iyi yardımcı oluyor. Böyle sevdiğim için de <laughs> annem böyle bir kova getirmiş. Şimdi hamurum burada. Bakın yoğurdum. Kapattım. Öcü. Küstüm sana ben. Burada da iç harcımı hazırladım şöyle. Ee, patatesli de yapacağım demiştim ama patatesim yok malum. <laughs> Dün pazardan almadım. Bu akşam çıkacağım. İşte Çamyuva pazarına gideceğimiz için Aa, almadım. O yüzden patatesli yapamayacağım. Sadece şey kıymalı yapacağız. Birazdan Altun gelecek. Ortalığımı topladım. Evet, krizlere girdi. Ne yapalım?
En iyisi ben kapatayım. Şimdi dün biliyorsunuz Kemer'e gittik. Birkaç bir şey orada aldım. Sonra buradaki pazardan bir şeyler aldım. Ee, dünkü video baya baya bir uzun olduğu için, bir de çok yorgun olduğumuz için çekmek istemedim. Ee, bu akşam da pazara giderim. Ee, alacaklarımı alırım. Sonra e, yani bugünkü videoya eklemem de e, mantı yaptıktan sonra ayrı bir alışveriş videosu çekerim. Yani aldıklarımı çekerim. Çünkü sadece bugün böyle mantı şey yapmak istiyorum. Ee, size söylemiştim hamurunu yoğururken ya da işte iç harcını hazırlarken size de göstereceğim diye. Annem buradaydı. O yüzden şey yapmadım. Biliyorsunuz annem videolarda gözükmek istemediği için. Hı, tamam beraber yapacağız. Ha, açtım ha, açtım. Rahatladın mı? Annem buradaydı. Ben de e, zaman kaybetmeden hamurumu da yoğurdum. İç harcımı da hazırladım. Size onları çekemedim. Zaten bir şey yok. Harcında soğan var, kıyma var, karabiber, tuz, o kadar. Burada da hamuru da üç adet yumurtayla yoğurdum. Yani haşlanmalık olduğu için. Aha, gördün mü? Haşlamalık olduğu için erimesin diyerekten üç tane yumurta ekledim. Şimdi tamam anneciğim, ha bezeleri ayıracağım ben, tamam mı? Her hamur işi yaptığımda şu krizi yaşamaktan gerçekten bıktım artık Yaren ya. Vallahi bıktım artık anneciğim ya. Neyse ben şimdi bezeleri alayım. Altun gelsin, başlayalım.
Hayatım dersin.
Niye?
Altın bu.
Niye? Şimdi ben Altun gelene kadar bezeleri ayıracağım. Krize girdi gitti odaya. Krize girdi bizim kız. Şöyle dört bezeyi. Gel bak sana hamur ayırdım, gel. Anneciğim gel. Şöyle bezeleri ayırdım. Gel. Bak sana hamur ayırdım burada. Bütün hamuru bana ver diyor ki. Kestim verdim şöyle parça. Yok, hamuru bütün ona verecekmişiz. Ne zaman ki ben böyle hamur bir şey yapıyorum, her zaman Yaren kriz geçiriyor.
Şöyle eşit dört bezeye ayırdım. Şimdi bunları leğenime alacağım. Ve bekleteceğim biraz. Altında neredeyse gelir. Şöyle ağzını kapatalım. Hamurumuz kurumasın. Buraya koyalım. Gel bakalım, bak hamurum burada. Ne oldu? Aha hamurum gel. Bakın. Bakın bakın. Bakın. Evet. Yaren'in gerçek yüzü. Biz kızımla barıştık teyzeleri. Değil mi anneciğim? Hadi söyle teyzeleri, sen ne yapıyorsun? Hadi dur unlayalım. Dur dur. Şöyle şöyle yapalım. Dur. Bak yapışmış. Heh. Yap bakayım şimdi. Hadi bakalım. Gönlünü aldık. Bu seni yerim ben. Hamaratım benim. Bakın bakın teyzeleri bakın. Bakın bakın. Bakın bu kıza siz. Bakın. Yap bakayım anneciğim. Hadi yap da seni.
Oraya pişirli oraya.
Ne oluyor?
Oraya pişirler.
Pislenir mi orası?
Hı hı.
Tamam, kaldıralım o zaman.
Oraya pişirli. Buraya
Şuraya, şuraya koyalım mı? Şuraya koyalım, pislenmez değil mi?
pişirmiş tabii.
Bakayım seni görüyor mu teyzeler? Evet, bakın teyzeleri.
Mesela ben hamur yapıyorum. Bak. Sayın gelecek birazdan.
Kim gelecek?
Sayın.
Şahin. Kızım sen niye Şahin diyorsun? Baba desene.
Baba.
Evet.
Dede de benim. Dede benim dedem. Mesela benim dedem gördün mü?
Dur senin altına bir tane yastık koyayım, tamam mı? Yüksek otur. Tamam. Hadi bakalım bunu koyalım. Yüksek otur, olur mu?
Ama kalkayım mı?
Hadi. Evet kalk. Ha, şimdi gel. Şimdi gel bakalım.
Ama biraz.
Hoppa benim kızıma bakın teyzeleri, Yaren büyüdü. Büyüdü benim kızım. İyi misin? Ha, şimdi yap. Hadi.
Kişiler konuşayım biraz da.
Evet konuş sen biraz teyzelerle hadi. Ben sana.
Sayın bir getirecek.
Hı hı.
Sayın getirecek.
Hı hı.
Benim babam sayın getirecek.
Tamam sen konuş teyzeyle, ben senin dağıttığın yerleri toplayayım, olur mu? Tamam mı?
Hayır, babamı ver.
Bebeğini mi vereyim ha?
Hayır, değil mi, değil mi?
Aa, giydirmeyeceğim ha. Teyzelere göster bebeğini.
Ben oturuyorum. Oturuyorum.
Ama bak onun saçları var, hep hamura yapışır. Tamam mı?
İşini yok.
Onu kaldır bak, yanında uyusun, seni beklesin, sen hamur yap, tamam mı? Sen onun annesi.
Yeme. Yeme şefim. Yapayım. Aldım bakayım. Bana ver.
Bir tane keşke bu masadan olsaydı değil mi? Orada ben başkasını açardım.
Ya böyle. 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 Sonra da alıyorsun. Böyle. Tekrar böyle. Ana değil. Bunu böyle, tamam mı?
Hmm.
Bak oynamam, oynamam.
Acıyor mu? Hı.
Belə deyir qışdan öncə yaz olar, Viskinin ömrü dedilər az olar.
Kız.
Durular sular bulanmaz olar, qara güller al pəmbə yaz olar.
Sonunda bitirdik. Sağ olsun Altun saat bir buçuk, bir buçukta geldi. Altıydı gitti. Bayağı bir yaptık. Yani gördüğünüz o dört beze var ya. E, onu yaptık. İç harcı kaldı. Bir dört beze daha yaptık. Bayağı bayağı bir yorulduk. E, size çektiğim tepsilerin o tepsilerden on tepsi yaptık.
Aç.
Neyi açayım anneciğim? Şimdi Altun gitti. Ben de öyle bir mutfağı toparladım. Bulaşık makinesini açtım.
Bebeği aç, bebeği aç.
Tamam açacağım açacağım. Sen su damlıyor bak, koy oraya. Ev süpürülecek ama şu an süpüremem. Yani akşama doğru süpüreceğim.
Ben çıkarım.
Bakın. Islattı. Ya niye böyle yapıyorsun anneciğim sen ya? Ah çıktı. Ah sen de çıkar, yardım et anneye. Şimdi burası bakın. Sırf Yaren dursun diye havuzunu doldurduk. Orada oynadılar. Burası desen ayrı bir faciye. Faciye mi diyorlar? Faciye mi diyorlar? Ayrı bir şey. Banyo desen ayrı. Salon desen. Burası da öyle ama fazla bir şey yok. Sadece ortalıkta yastıklar kalkacak. Ev bir tur süpürülecek. Ama bunları tabii ki şimdi yapmayacağım. Ee, şimdi dışarıya çıkacağım. Şuraya oturayım da öyle bir iki dakika konuşayım. Durum güncellemesi yapalım da. Şimdi bahçeye çıkacağım. Babam makineyi çıkarmıştı. Çimleri biçmeye çalışacağım. Evet. Yani babam dedi dokunma ben kendim yaparım ama tabii ki merak. Anneciğim makineyi çalıştırma. Makine durdu. <sighs> Yok anam yok. Bak makine durdu. Ben çamaşırları asacağım şimdi. Allah'ım yarabbim. Her neyse ben kalkayım, bu kız daha fazla şey yapmadan, benim başıma iş açmadan çamaşırları alayım asayım. Dediğim gibi bahçeyi, e, otları yani çimleri biçmeye çalışacağım makineyle. E, yapabildiğim kadar yaparım, <laughs> yapamazsam babama bırakırım. Sizinle beraber yapacağız bunu. Evi de sonra babamın biraz işleri vardı. E, bir yarım saate falan gelirim dedi. Yaren'i gönderirim. Ondan sonra eve girerim, banyoyu, oyuncakları toplarım, banyoyu toplarım, silerim. Buraları da bir süpürürüm. Ama şu an tabii ki bu kızla ben bunları yapamam. O zaman ne yapalım? Bahçeye gidelim. Çok yoruldum. Vallahi Altun'dan da Allah razı olsun, kırmadı geldi. Baya baya birkaç beş, beş buçuk saat neredeyse bendeydi. Yaptık sağ olsun. Şimdi dolaba koydum. Bazıları donduruyorsun çünkü yapışıyorlar. Bazılarını ilk tepsileri don, yani sakla, aldığım saklama kabına koydum. Ve şu an bir beş tepsi daha var buzlukta. Onlar da donduktan sonra onları da saklama kabına koyacağım. Sizlere gösteririm.
Neyse gidelim bahçeye bakalım. Ha bu arada pazara ben gitmedim. Yani işimiz bayağı uzadığı için altınla. Pazara ben gitmedim. Liste yaptım. Şahin gitti. Bambularıma bakın. Liste yaptım. Şahin gitti. Birazdan o da gelir. Ee, dediğim gibi alışveriş videosunu yarın çekerim. Bugüne eklemek istemiyorum. O zaman bahçeye gidiyoruz. Evet, ben bu işin ustasıyım. Size şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle koyayım sizi. Bakın. Bakın. Baya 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 yaptım. Şuraları şimdi yapacağım. Biraz elim şöyle alayım da. Baya, biraz elim böyle titreşiyor ama olsun, <laughs> bayağı da zevkli bir iş. Ne yapıyorsun anneciğim ya? Evet, ilk defa denedim ve gayet de başarılı. Şuraları bir bitireyim. Neyi çıkaramıyorsun? Neyse ben buraları bir bitireyim, sonra sizinle artık son duruma bakarız hep beraber. Bahçe turu yaparız sizinle. Şimdilik kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizleri.
Evet, ben bu işin ustası oldum. Bitirdim, yıkadım. Buraları yıkadım. Sadece şu gidecek. Onu da bayağı bir yoruldum. Şahin götürsün. Valla gayet güzel oldu. Tertemiz oldu. Şöyle bakın. Keşke de öncesi sonrası yapsaydık. Bayağı bir fark görecektiniz. Zaten aslında videoda var. Bayağı bayağı bir ot vardı. Şöyle oraları komple aldım. Ve mis gibi oldu bakın. Yani yaptım ben bu işi. Başardım. Şahin de şeyleri getirdi. Pazar alışverişini getirdi. Bir tek birkaç gündür şunları odunluğa koyacağım ama inanın şu an halim sıfır yani o, o derece. Ellerime bakar mısınız? Bakın. Resmen şu an elim titriyor. Bakın. Şurası da nasır olmuş. Bakın. Bakın. Nasır oldum. Ama mis gibi de oldu. Bakın muzu yemiş. Küçük fare muzu yemiş. Buraya bırakmış. Yaren! Poşetle muzu da almış. İçeri gitmiş. Şimdi bunları dediğim gibi e, yarınki video, yarınki videoda göreceksiniz. Şimdi bugün uzun olmasın. Ama e, şimdi bunları yerleştireceğim için bugün videoyu çekerim. Ama yarın paylaşırım. Çöpümü götüreceğim. Aa, çilek var galiba. Evet. Çilek var bir tane. Bakın. Çok tatlısın ama sen gel seni koparalım. Böyle haftada bir tane çilek çıkıyor. Bakın. Ve bahçemiz bitti. Allah'ım ben şimdi çamura girdim. Bakın burası ne olacak şimdi. Bakın. Ne oldu anneciğim? Öyle yani bahçemiz mis gibi oldu. Hoşuma gitti yani. Ara ara böyle yaparım. Dediğim gibi ben makineyi hiç şey yapmamıştım. Hep babam yapardı. Bugün de işte getirdi. Makineyi çıkardı. Odunluktaydı zaten. Ben bu kadar basit olduğunu bilseydim zaten çoktan kendim çıkarır yapardım. Hep babam yapıyordu.
Bugün de işte sen şey yapma dedi. Ben belki yaparım dedim. Yapamazsın dedi sen. Yani şey yapma dedi. Kendini zorlama dedi. Ben de yaptım. Şimdi babama büyük bir sürpriz. Gelince adam şok olacak vallahi. Yaptım yani. Neyse ben şimdi eve geçeyim. Yüzümü yıkadım ama yine de böyle şey yapış yapışım. Şimdi ben bu videoyu burada kapatayım. Sonracığıma gideyim şu pazardan aldıklarını Şahin'in çekeyim. Bu arada Şahin bugün ilk defa <laughs> pazar alışverişi yaptı. Ne? Oraya koy anneciğim, zaten yemişsin bak oraya koymuştum. Şimdi onları da tam oraya koysana anneciğim. Koy oraya, niye ben alayım ya? A koy şuraya bak, çöplerini oraya koy. Yeme yemeği biliyorsun, koymasını da bil lütfen. Ya kızım ya. Şöyle koyacaksın anneciğim sadece. Şöyle çöpleri atacaksın. Git orada şimdi elini yıka hadi. Koş şeyde yıka. Şimdi ben bu videoyu burada kapatayım. Daha bugün ne çektim ne çekmedim, kaç dakika oldu ne oldu inanın hiçbir fikrim yok. Ee, şimdi ben bunu burada kapatacağım. Sonra bu aldıklarını Şahin'in çekeceğim. Dün aldıklarımı çekeceğim. Ama onu dediğim gibi yarın paylaşacağım. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Umarım sıkılmadan keyifle izlediğiniz bir video olur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Yorum bırakmayı da unutmayın. Tamam. Tamam, yıkadın mı? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.